Merhaba arkadaşlar. Size bugün dokuz inç Android teyp takımını göstereceğim. Teybimiz burada. Piyasada farklı markalarla satılabilir. Ama hepsi aynı. Aynı fabrikadan, sadece markaları değişiyor. Belki içindeki sürümler değişir. dokuz inç biliyorsunuz buraya büyük. Normalde burası yedi inçlik bir çerçeve. Tabii yedi inçlik teyp direkt buraya olmuyor. Buna bir piyasadan otuz otuz beş liraya çerçeve alıyorsunuz. O çerçeveyi oturtuyorsunuz. O çerçevenin üstüne teybi oturtuyorsunuz. Şunu çıkartmak için şurada kenarlardan biraz nazik olun. Kırılabilir, daha önceden kırılan arkadaşlarımız oldu. Sert çektikleri için. Çekiyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Şurada iki tane soket var. İlk şu iki soketi çıkartıyorsunuz. Ve bu çıkıyor. Bunun başka bir şey yok zaten. Daha sonra orijinal teypte burada bir, iki, üç, dört tane yıldız alyan civata var. Onları söküyorsunuz ve orijinal teybi de yerinden çıkıyor. Orijinal teybini çıkarttıktan sonra bu teybi bağlamak için birçok işlem yapmanız gerekiyor burada. İşte ses çıkışlarını bulmanız lazım. Ondan sonra farı açtığınız zaman ekran ışığını kısacak olan tetik e, kablosunu bulmanız lazım. Artıyı, eksiği, toprağı bulmanız lazım. Yani birçok şeyi bulmanız lazım. Şöyle kısaca göstereyim size. Bu orijinal teypten çıkan bir soket. Bunun burada ses çıkışları mevcut. Biraz karışık tabii benim burası. Ben birkaç tane teyp bağladım, söktüm. Android olsun, düz olsun. Şunların hepsi ses çıkışı. Bir saniye, şunu şuradan ayıralım. Bakın. Bakın. iki, dört, altı tane. altı tane ses çıkışı mevcut. Bir de şu altta da iki tane olması lazım. Şöyle sekiz. Şu iki tane ile birlikte sekiz. Bakın bunları daha önceden çeviriciyle kullanmıştım ben. Orijinal teybi amfiye bağlamak için. O yüzden şu iki kanaldan çeviriciye ses almışım. Şu sarı kablo Android teybin kablosu. Bunu eksiye aldığımız yerin yanındaki kırmızıdan artısını alıyoruz. Tabi bu sadece bu sarı kabloyla çalışmıyor. Bir de bunun tetiği var. Yani kontağı çevirdiğiniz zaman olan kısmı. Ona gelelim. O da burada. Diğer küçük olan soket. Orijinal teybin küçük olan soketi. Bunu da burada şöyle hizasına bakın. Şu Şunun yanındaki sarı yeşil olan kabloya bağlıyorsunuz. Bu tetik arkadaşlar. Kontaktan gelen elektrik buraya geliyor. Bu tetiği tetiğe bir de amfi bağladım ben. Amfi kablosu bu. Kontağı açtığımız zaman amfinin tetiğine gidiyor. Hani hem teybin tetiği hem amfinin tetiği bağlı. Görüyorsunuz bende bütün ses çıkışları iptal. Çünkü ben amfiden alıyorum sesi. Bu zaten şu anki teybimize giren soket. Android T V'ye giren soket. Yani biraz karışık. Daha detaylı anlatmak isterdim ama maalesef daha önceden bağladık. Bugün biraz yerinde dururken oynuyordu teybim. Onu tekrardan yerine sıkıştırmak için uğraşacağım. Teybim dokuz inç olduğu için biliyorsunuz bize yedi inç oluyor çerçeveyle. Çerçevesini çıkardım. Böyle de olmuyor. Ama şu şekilde oturtuyorum. Biraz dışarıda kalıyor. Şu şekilde. Şöyle dışarıdan oturtuyorum bunu. Şu şekilde kalıyor. Böyle taşıyor kenarlardan. Ama çok da çirkin durmuyor. Şimdi birazdan zaten sıkıştırırken göstereceğim size. Biraz daha bahsedecek olursak bu Android teyplerden. Şu iki tane kablo. U S B kablosu. Onu şuradaki torpidonun içine kadar sallıyoruz. Oradan U S B'leri bağlıyoruz. Şu G P R S anteni. Bu zaten normal anten. Bilmeyen yok. Şu orijinal teypte şu kolu. Şu kolu çalıştırıyor. Ama bunda çalıştırmasını istiyorsanız araya bir parça daha takıyorlar. O şekilde çalışıyor. Normalde çalıştıramazsınız yani. Bunun uyacağı bir yer yok. Bunun kablolarını kesip bir şekilde ek yapıp bir aparata bağlayıp cihaza bağlıyorsunuz. Burada bakın K bir, K iki var. Bu K bir, K iki fonksiyonuyla bunu bağlıyorsunuz. Böylece e, kumanda etmiş oluyorsunuz yani. Bu K bir, K iki ona yarıyor. Bu anten elektronik anten tetikleyicisi. Şöyle devam edelim. Şu gördüğünüz turuncu kablo Android T V'ye giren. Bu turuncu kabloyu orijinal teypteki Şu yeşilimsi koyu yeşil olan yere bağlıyorsunuz. Bu da arabanın farını açtığınız zaman şöyle geçer kodu. Arabanın farını açtığınız zaman ekranın rengi biraz daha koyulaşır. Yani gece sürüşü için gözünüzü almasın diye. O şekilde söyleyeyim. Burada sadece bu iki yeri kullanıyoruz. Tetik alıyoruz. Farların ışıklarını söndürüyoruz. Yani farları yaktığımız zaman teybin ışıklarını söndürüyoruz. Bakalım başka bir şey bağladık mı buna? Ha. E bu sarı kablo da taksimetrenin kablosu. Buradan kilometreyi alıyor. Bu da taksici arkadaşlarımıza bilgi olsun. Şu açık renk, şu, şu açık renk olan kablo şundan alıyor. Rengine bakın. Bu taksimetrenin kilometre vericisi. Buradan alıyor. Yani teyple ne alaka derseniz teybe kadar geliyor. Çünkü bazen hızlanınca ses yükselt falan özellikleri olduğu için orijinal teypte. Onunla alakalı bir konu sanırsam. Şunlar zaten amfi çıkışları. Yine orijinal teybin üstünde olan soketler. Şu arkadaki monitörlere görüntü sağlayan kablo. Arkadaki monitörlerimiz. Yani bağlantılar bu şekilde genel olarak. Şimdiki işlemimiz şu teybi. Şöyle biraz taşkın duruyor. Ama görüntüsü çok güzel oluyor. Özellikle gece. Şu şekilde şuraya sabitleyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Maalesef çekim ben yapıyorum yani. İki elimi kullanırken çekemeyeceğim. Ama şöyle söyleyeyim mantığı. Bunlar tabii ki benim kendi sıkıştırma yöntemlerim. Başka türlü bu teybi buraya sıkıştıramazsınız. Kulaklar falan yok çünkü. Şöyle bunu buraya koyuyorum. Bunun kendi burada vida delikleri vardı ama çok derin atmayın. Ekrana kadar gelir yani. Çok küçük vida atacaksınız. Şöyle. Şöyle atıyorum. Pulla birlikte. Teybi buraya kastırıyor çerçeveye. Ve teyp buradan düşmüyor. Birazdan şimdi onları sıkacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğim. Şöyle bunu buraya koyuyorum. Bunun kendi burada vida delikleri vardı ama çok derin atmayın. Ekrana kadar gelir yani. Çok küçük vida atacaksınız. Şöyle. Şöyle atıyorum. Pulla birlikte. Teybi buraya kastırıyor çerçeveye. Ve teyp buradan düşmüyor. Birazdan şimdi onları sıkacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğim. Evet, montajı tamamladık. Aynı böyle duruyor.
Çok biraz parlak gözüküyor. Bakın. Çok dışarıda kalmıyor. Unutmayın ki bunu orijinal yedi inçlik çerçeve alıp onun içine de oturtabilirsiniz. Yani onun için tasarlanmış aslında. Ama çok dışarıda kalıyor diye ben biraz şöyle kenarlarını erittim ve vidalarla kastırdım. Çok sıkı oldu, oynamıyor. Gayet iyi durumda. Görüntü de böyle. Çok ince bir taşma var. Yani abes durmuyor. Gayet şık durdu. Şöyle bu üst tarafı, şu da alt tarafı. Yani biraz ışıklardan dolayı net gözükmüyor ama sıfıra sıfır yani. Fazla geniş açılı değil. Bu arada arabam iki bin on üç ama direksiyonumuz farklı. Yeni model farkındaysanız. Korna çalışmıyor. Komple göbeği değiştirmek lazım. Hız sabitleyiciler çalışmaz. Komple göbeği değiştirmek lazım. Ama bu daha çok hoşuma gittiği için Airbag çalışıyor. Bunu kullanıyorum. Ek olarak şunları yaptım. Bunlar da neon. Gece kontakla birlikte yanıyor. Aklınızda bulunsun. Kapılarda mitrançlar var. Koltuğun altında amfimiz var. Şurada. Tam net gözükmüyor sanırım da. Şuradan bakalım. Yani kablolar, mablolar bir sürü şey var ama e, düzgün bir şekilde çekerseniz hiçbir zaman rahatsız edeceğini zannetmiyorum. Şimdi hazırladığımız olmuş. Hazırladığımız teybi takacağız. Estetik olarak güzel duruyor zaten gene. Taktıktan sonra göreceğiz. Bağlantıları basit. Bunlar U S B kabloları. Bu radyo. Bu güç ve tetiklerin alındığı yer. Ses çıkışları ama tabi orayı biz kullanmıyoruz. Şu iki tanesi siyah renkli olan kapıları kilitleme düğmesi ve sinyalin kabloları. Bundan daha önceden bahsetmiştik bu. Şu nerede o? Şu kumandanın kablosu bu işimize yaramıyor. Yani şu anlık yaramıyor. Normalde şurada şöyle bir kemer olur şöyle aşağı doğru. Biz buna daha önceden böyle arkası olan büyük bir double tape taktığımız için sıkışıyordu. O arka tarafı kesiyoruz. Böyle bomboş oluyor. Şu an tabii öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Çok slim bir kasa. Gördüğünüz gibi çok ince.
Şöyle daha net ışıkla size bağlantıları göstereyim. Bunlar tabi orijinal bir bağlantı değil yani. Bunlar kendi uydurduğumuz fikirler doğrultusunda yapılan ama çok güzel ve sağlam oldu. Gram oynamıyor yani ve sıfıra sıfır duruyor. Eğer ki dokuz inç alıp ben böyle uğraşmak istemiyorum direkt takacağım derseniz oluyor. Ee, şöyle bir santim daha dışarıda duruyor. Ben çok dışarıda durmasını sevmiyorum zaten. E, yeterince büyük bir ekran. Birazcık şöyle kenarlardan taşıyor. Şöyle daha net göstereyim. Işık güzelken. Şu bağlantılar komple kendi fikrim. Yani şöyle kastırıyor işte teyp çerçeveye ve sağlam bir şekilde kalıyor burada. Burada da aynı. Biraz böyle ilkel gözükse de başarılı. Burada da aynı. Ve böylece hiçbir şekilde dışarı doğru sarkık durmuyor ve kıpırdamıyor. Orijinal yedi inçlik tablet için bir çerçeve alırsanız internetten otuz beş lira civarı. Daha sonra bu teybi ona direkt oturtabilirsiniz ama dışarıda kalıyor, bilginiz olsun. Çünkü e, double din diye geçer bunun modeli. Yani şu, şu kısımlık şu, şu kısma kadar normalde şuraya kadar çerçeve, şuraya oturuyor çerçeve şu kısmı. Şu kısmı, geri kalan kısmı zaten dışarıda kalıyor. Siz hesap edin işte iki santim kadar falan dışarıda kalıyor. Şimdi montajını yapacağım ben. Daha sonra videoya devam edeceğim. Evet, bağlantılar bu şekilde. Şurada G P R S ve anten bağlantımız. Burada U S B girişlerinin bağlantısı, amfi çıkışları, arkaya görüntü veren kablonun bağlantısı. Burada da güç bağlantıları, yani ses çıkışı ve güç ve tetik. Şimdi bunu yerine oturtacağız. Şöyle kabloları arkaya doğru atalım. Evet. Zaten çok basit takması. Arka tarafta bir vida atmamıza gerek yok. Şöyle bastırıyoruz. Ah, tabii şunları, şunları takmayı unutmayın arkadaşlar benim gibi. Tabii ben size video çekeceğim diye dargınlığıma geldi. Önce takalım sonra oturalım. Bakın oturdu şu anda yerine ama şöyle inceden çekiyoruz ve çıkıyor. Şu iki kablo. Şu iki kabloyu bağlıyoruz. Bir dakika. Şöyle. Evet, şu iki kabloyu yerlerine bağladık. Şimdi çalışacak tabii sinyallerimiz falan. Dörtlümüz. Şöyle çerçeve attırdık bakın. Dörtlümüz çalışıyor.
Belirli bir hıza geldikten sonra kilitlenmesini istiyorsanız şuna basılı tutun. Basılı tuttuktan sonra bip diye ses. Şöyle teypten bahsedelim asıl konumuzdan. O size bir fikir olsun. Teybimiz bu şekilde Android. Video oynatabiliyorsunuz. İnternete bağlanabiliyorsunuz. Şuradan şöyle Wi-Fi'den göstereyim. Ondan sonra YouTube'a giriyor. Yani Android telefonda neler yapabiliyorsanız onların hepsini yapıyor. Flash bellek yerleri var şurada aşağıda. Oraya sarkıttım ben. Ee, işte radyosu tarzı şu şekilde. İşte görüldüğü gibi cihazımızı taktık. Kontağı açıyoruz. Hemen geliyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz o konuda. Bu şekilde söyleyeyim size. Yani bu şekilde yapmak isteyene tavsiye ederim. Şık oluyor. Arkaya da direkt görüntü verebiliyoruz. Bakalım şöyle bir açalım şunları. Açtık mı? Açıldı. Bakın öndekinin aynı görüntüsü. Aynı bu şekilde kullanılabiliyor yani. Şuradan kendi navigasyon oluyor içinde iGO diye. Ben onu sildim. Ben onu sildim. O şey kullanıyorum. Haritalar kullanıyorum. İnternete bağlı olduğu zaman gayet iyi çalışıyor. G P R S de çok sağlıklı çalışıyor ve şuradaki kilometre göre gösteren kısım o da sizin, e, yaptığınız hızı gösteriyor. Tam net olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere.